Halbuki korkulacak hiçbir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondan da o kadar. Ve ölünce 5-10 bin birden ölüyorduk güneşe karşı. Ama geyikli geceyi bulmadan önce hepimiz çocuklar gibi korkuyorduk. Geyikli geceyi hep bilmelisiniz. Yeşil ve yabani uzak ormanlarda güneşin asfalt sonlarında batmasıyla ağırdan hepimizi vakitten kurtaracak. Bir yandan toprağa sürdük, bir yandan kaybolduk. Gladyatörlerden ve dişlilerden ve büyük şehirlerden gizleyerek yahut dövüşerek geyikli geceyi kurtardık. Evet, kimsesizdik ama umudumuz vardı. Üç ev görsek bir şehir sanıyorduk. Üç güvercin görsek Meksika geliyordu aklımıza. Caddelerde gezmekten hoşlanıyorduk akşamları. Kadınların kocalarını aramasını seviyorduk. Sonra şarap içiyorduk. Kırmızı yahut beyaz. Bilir bilmez geyikli gece yüzünden. Geyikli gecenin arkası ağaç. Ayağının suya değdiği yerde bir gökyüzü. Çatal boynuzlarında soğuk ay ışığı. İster istemez aşkları hatırlatır. Eskiden güzel kadınlar ve aşklar olmuş. Şimdi de var biliyorum. Bir seviniyorum düşündükçe bilseniz, Dağlarda geyikli gecelerin en güzeli. Hiçbir şey umrumda değil diyorum, Aşktan ve umuttan başka. Bir anda üç kadeh ve üç yeni şarkı belleğimde, Tülü tüylü geyikli gece duruyor. Biliyorum, gemiler götüremez, Neonlar ve toriler ışıtamaz yanını yöresini. Örneğin, Manastırda oturur içerdik iki kişi. Ya da yatakta sevişirdik. Bir kadın bir erkek. Öpüşmelerimiz Gitgide sınırdı. Koltuk altlarımız gitgide tatlı gelirdi geyikli gecenin karanlığında. Aldatıldığımız önemli değildi yoksa. Herkesin unuttuğunu biz hatırlamasak. Gümüş semavelleri ve eski şeyleri salt yatsımak için sevmiyorduk. He kötüydük de ondan mı diyeceksiniz? Ne iyiydik ne kötüydük. Durumumuz başta ve sonda ayrı ayrıysa başta ve sonda ayrı olduğumuzdan Ama ne varsa keyikli gecedeydi. Bir bilseniz avuçlarımız terlerdi heyecandan. Bir bakıyorduk akşam oluyordu kaldırımlarda. Kesme avizelerde ve çıplak kadın omuzlarında. Büyük otellerin önünde garipsiyorduk. Çaresizliğimiz böylesine kolaydı işte. Hüznümüzü büyük şeylerden sanırsanız yanılırsınız. Örneğin üç bardak şarap içsek kurtulurduk Yahut bir adam bıçaklasak Yahut sokaklara tükürsek Ama en iyisi Çeker giderdik Gider geyikli gecede uyurduk Gihin gözleri pırıl pırıl gecede İmdat ateşleri gibi Ürkek Telaşlı Sultan hançerleri gibi ay ışığında Bir yanından üst üste Üst üste kayalar Öbür yanında ben ama siz zavallısınız. Ben de zavallıyım. Eskimiş şeyleri avunamıyoruz. Domino taşları ve soğuk ikindiler. Çiçekli elbiseleriyle yabancı kalabalık. Gölgemiz tortop, ayak ucumuzda. Sevinsek de sonunu biliyoruz. Borçları, kefilleri ve bonoları unutuyorum. İkramiyeler bensiz çekiliyor dünyada. Daha ilk oturumda suçsuz çıkıyorum oturup esmer bir kadını kendim için yıkıyorum. İyice kurulamıyorum saçlarını. Bir bardak şarabı kendim için içiyorum. Halbuki geyikli gece ormanda. Keskin, mavi ve ışırtılı. Geyikli geceyi içiyorum. Uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum.